Dağların arasında bulunan sessiz ve huzurlu bir köyde Emine isminde bir kadın yaşardı. Emine takvası ve güçlü imanıyla bilinirdi. Bütün hayatını Allah'a ibadet ederek ve Kur'an okuyarak geçirmişti. Emine o köyde böyle olan tek kadın değildi. Hatta köydeki birçok kadının hidayetine ve iman dolu bir hayat yaşamasına ilham kaynağı olmuştu. İnsanlar nasihat etmesi ve işlerinde yol göstermesi için ona gelip danışırlardı. Emine onlara hep hikmetli sözlerle ve şefkatli yardım elini uzatırdı. Bir kış günü oldukça soğuk bir gecede Emine dünya aleminden sessiz sedasız göçüp gitti. Ölüm herkes için büyük bir üzüntü kaynağı olmuştu. Köyün iman timsaliydi adeta. Köy halkı onun cenazesini köyün yukarısında yer alan bir tepede bulunan küçük mezarlığa defnetti. Onun için oldukça kalabalık bir cenaze töreni düzenlediler ve Emine'ye olan sevgilerini, saygılarını ve ona olan takdirlerini son vazifelerini yaparken gösterdiler. Aradan yıllar geçti. İnsanlar hala Emine'yi ve onun salih amellerini konuşuyorlardı. Ancak eskiler dünyadan göçüp yeni nesiller yetişmeye başladıkça Emine'nin adı unutulmaya başlamıştı. Bununla beraber yaşça büyük olanlar hala onu hatırlar, üzerlerindeki emeklerini ve köy halkının dinini yaşamasına nasıl destek olup katkıda bulunduğunu hep anlatırlardı. Emine'nin vefatından tam 30 yıl sonra beklenmedik bir olay gerçekleşti. Bir gece ay parlak ışığıyla gökyüzünü aydınlatırken köyden bir grup genç tepedeki mezarlığı temizlemek ve orada yatanlar için dua etmek için mezarlığa gitmeye karar verdiler. Zamanın geçmesiyle mezarlık ihmal edilmiş, kötü bir vaziyete gelmişti. Mezarların etrafını otlar sarmış ve insan boyuna ulaşmıştı. Gençler ciddiyetle planladıkları işleri yaparken içlerinden biri Emine'nin mezarında garip bir şey fark etti. Mezar sanki içinde bir şey oluyormuş gibi titriyordu. Gençlerin kalbini korku ve dehşet sardı. Ancak ne olduğunu anlamak istediler. Önce mezarın üstündeki otları, ardından toprağı dikkatlice temizlediler ve mezarı açtıklarında gördükleri karşısında büyük bir şok yaşadılar. Emine mezarın içinde hiç değişmemiş, bembeyaz elbiseleriyle oturuyordu. Yüzünde parlak bir nur vardı. Elinde küçük bir Kur'an-ı Kerim tutuyor ve boş bir sesle Kur'an okuyordu. Gençler dona kaldılar. 30 sene önce ölmüş bir kadının hala Kur'an okuyor olduğuna inanamıyorlardı. Haberlerde samanlıkta yayılan alev gibi yayıldı. Bütün köy halkı Emine'nin kabrinin başında toplanmıştı. Herkes büyük bir hayret ve dehşet içindeydi. Herkes birbirine bu mucizenin ne anlama geldiğini sorup duruyordu. Emine'nin sesi hepsinin kalbinde büyük bir huzur yayıyordu. İman ve takvanın asla ölmeyeceğini onlara fısıldayan bir ses vardı sanki. Gençler bu acayip manzaranın sebebini anlamaya çalışıyor, birbirlerine ve büyüklerine soruyorlardı. Bu kadın ne yapmıştı ki böyle bir kabir hayatı yaşıyordu? Köyün ihtiyarları Emine'den ve onun nasıl ihlaslı ve takva dolu bir hayat yaşadığından bahsettiler. Bütün vaktini Allah'a ibadet etmekle ve diğerlerine yardım etmekle harcıyordu.
Çocuklara Kur'an öğretiyor, ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor, insanların kalplerine iman ve umut aşılıyordu. Bu olanlar sadece garip bir olay diye geliştirilebilecek bir şey değildi. Herkes için çok kuvvetli bir mesajdı da aynı zamanda. Herkes kendi hayatlarını tekrar bir gözden geçirmek zorunda olduğunu idrak etti. Emine'nin yaşadığı gibi ihlaslı, takvalı bir hayat yaşamalılardı. Emine'nin akıbeti köy halkı için büyük bir umut olmuştu. İnsanların imanı artmış, takva dolu bir hayat yaşamaya başlamışlardı. Günlük hayatlarında Emine'nin yolunu izlemeye karar vermişlerdi. Emine'nin hikayesi dilden dile anlatılan iman ve ihlasın önemine dair bir efsaneye dönüşmüştü.